seksenler. Yapışık Kardeşler, İlker Ayrık, Hakan Bulut karşınızda.
Sen benimle, ben seninle bu hayatı yaşamalıyız.
Ay benim çocuklar bunlar.
Proporsiyon, proporsiyon, proporsiyon.
Ah o kemer neden siyah değil? Proporsiyon gitmiş.
Seyyar Taner.
Anlamadım.
Açık havaya gidiyorum yazın İzmir Fuarı'na.
Çok sevgilim, istersen şahidim olurum sana.
Ay inanmıyorum çok. Ay siz korkunçsunuz. Yemin ederim doğru söylüyor.
Sensin o.
Yapışıklarım benim. Aferin.
Vahşi cazibem.
Kemal'im benim.
Canım.
Bir tane.
Efendim sizin bir istek parçanız var mı acaba?
Yok, biz sıradaki parçaya isim yazdıralım.
Dünya tersine dönse vazgeçmem. Gökteki güneş sönse vazgeçmem.
Diskoda sizinle karşılaşmış olsaydım dans etmeyi çok isterdim.
Bir düşüneyim.
<laughs> Efendim?
Etek, etekten ziyade mutfak raflarına asılan şeyler vardır ya eskiden.
Çok serttir.
Hani-
Çal kanunum çal.
Coşkun Sabah.
Söyle bana, çal kanunum çal. Derdini söyle bana.
Her hafta onun adını söyleyeceğim çünkü ondan daha e, az tarzı olan birini görmüyorum burada.
O kendi özel alanını başkasıyla paylaşarak bence yanlış yaptı.
Gerçekten sevmiyorum. Hayatımda sevmediğim tek insan o olabilir.
Gerçekten nefretini bile samimiyetsiz bulduğum için.
Çok fazla saygısız olduğu için.
İkiniz de karma karışıksınız.
Senden bir tık daha tarz sahibi olduğunu inanıyorum.
Hiçbirisine bir gönülden bir yakınlığım yok.
Yani gel demek kolay da git demek çok zor derler ya.